Niğde'deyim. Az önce de Nevşehir'deydim. Nevşehir müthiş kalabalık. İnsanlar yoğun şekilde sandıklara geliyor. Üye olmayanlar da demokrasi sandığımıza gelip kendi haklarını savunmak için oylarını kullanıyorlar. Geçen günlerde yapılan, hatta dün yapılan sivil darbenin sonuçları olarak insanlarımız artık bu şekilde yönetilmek, demokrasinin olmadığı, hukukun olmadığı, insanların ekonomik anlamda çok sıkıştığı bir ortamda artık insanlar bıkmış durumda ve oylarına tepkisini gösteriyor aslında. Bugün burada bakın ne kadar kalabalık. Partili olan üyeli arkadaşlarımız var, partili olmayan bir sürü insan var. M H P'lisi var. Önceki dönemlerden A K P'ye oy vermiş insanlarla karşılaştım ben burada. İnsanlar artık şunu söylüyor. Yeter artık, bırakın hukukun olduğu, demokrasinin tam sağlandığı bir devlette, ülkede yönetilmek istiyoruz. Buradan da şunu söylemek istiyorum ben Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a. Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki ellerinizi çekin lütfen. Bizim belediye başkanlarımız dürüst ve namuslu insanlardır. Hiçbir terör örgütüyle bağlantıları yoktur. Suç yapıştırmaya kalkmayın bizim belediye başkanlarımıza. Belediye başkanlarımız büyükşehir olsun, şehirler olsun müthiş işler yapıyorlar. Sizin doyuramadığınız, sizin aç bıraktığınız, yoksul bıraktığınız, geçinmekte zorlandığı emeklerimizin, memurlarımızın, işçilerimizin haklarını savunuyorlar. Kent lokantası açtılar. Sosyal adaleti, sosyal gıdayı, yardımları çoğalttılar. Kat be kat atlandı. Sizin normalde sorumluluğunuz olan, sizin yapmanız gereken tüm işleri bizim büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimiz yapıyor. İl belediyelerimiz yapıyor. Bırakın üstünden, çekin ellerinizi belediyelerimiz üstünden. Biz ülkemizi hak ettiği yere getirecek bir partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci yüzyılında emin olun ülkenin tekrar demokratik ve hukuk devleti olmasını sağlayacak. İnsanlarımız daha güzel şartlarda, istenilen şartlarda mutlu bir yaşantısı olacak. Hiçbir baskıyı, hiçbir zulmü görmeden yaşayacaklar. Biz bunu sağlayacağız. Yüreğiniz, cesaretiniz varsa erken seçim sandığını getirirsiniz. Sorunuz varsa sorunuzu alırım.